Bir zamanlar her akşam evlere sessizliği getiren, tek bakışıyla sahneyi kilitleyen Polat Alemdar. İşte o Polat bu kez bir sahnede değil, evinde 54. yaş gününde, yanında en güçlü kadrosu çocuklarıyla birlikte. Uzun süredir gözlerden uzak bir hayat süren Necati Şaşmaz yeni yaşını sade ama anlamlı bir paylaşımla kutladı. Abartı ve gösteriş yok. Var olan tek şey baba, çocuklar ve geçen yılların sessiz izi. Şaşmaz'ın iki oğlunun son halleri de çok konuşuldu. Gözlerden uzak büyümüşler ama yıllar yüzlerine cesurca dokunmuş. Şaşmaz paylaşımına düştüğü 15-12-2025 sahne 54 iyi ki doğdun notuyla da merak uyandırdı. Sahne kelimesi mi kafaları karıştırdı yoksa Polat Alemdar göndermesi mi yapıldı bilinmez ama net olan bir şey var. Bu kısa not uzun uzun konuşturdu. Ünlü oyuncunun özel hayatı bir dönem magazin gündeminin merkezindeydi. Nagihan Kaşıkçı ile yaşadığı boşanma süreci, karşılıklı açıklamalar ve dava detayları uzun süre konuşulmuştu. Bu kez gündemde ne bir dizi var ne de bir açıklama. Sadece bir baba, iki evlat ve 54 mumluk bir hayat.